Mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür sağlığımıza duacıyız. Bugün değerli vaktinizi almadan şekliyle, lezzetiyle harika bir börek yapacağım. Katmer börek. Dilerseniz hemen malzemelerimize başlayalım. Şöyle bir su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle yoğurdumuz. Şöyle israf etmeyelim. Bir su bardağı suyumuz. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Bir paket kabartma tozumuz. Gerçekten şekliyle, lezzetiyle muhteşem bir börek. Şöyle iyice yoğurdumuz, malzemelerimiz çözülsün. Malzemelerimi açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Burada 6 su bardağı unum var. Her zaman söylediğim gibi unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Açıklama kısmına, videonun altında açıklama kısmına yazıyorum malzemelerimi. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Her gün videolarım saat 16'da yayınlanıyor. Yeni bir videoyla her gün saat 16'da sizlerle beraberim inşallah. Beni desteklerseniz, desteklerinizi benden esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizlerin destekleri benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum.
Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Hamurumuzun kıvamını bu şekilde belirliyoruz. Bunu ilk defa yapacak değerli takipçilerime diyorum. Yapanlar, bilenler zaten biliyordur onlar. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Herkesin evindeki malzemeyle herkesin yapabileceği videolar çekmeye çalışıyorum. Bakın masaya yapışıyor, görüyorsunuz. Şöyle hala unu eksik. Şöyle bir yemek kaşığı kadar, çok fazla koymayın burada ununu. Fazla da kullanırsanız hamurunuz sert olur. Açarken sizi çok zorlar. Tezgaha yapışmayıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu uzun süre yoğurdum. Bakın kendini saldı. Şöyle 7-8 dakika yoğurdum. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda ununu kestim. Şöyle bakın, pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurun hamurunuzu. Hamur zaten kendini gösterir olduğu zaman toparlanır, şekli bakın pürüzsüz bir hal alır, görüyorsunuz. Yumuşaklığını da görüyorsunuz. Şöyle orta yumuşaklıkta. Hemen bezelerimizi ayıralım. 4 eşit beze yapacağım. Görüyorsunuz o kadar güzel kıvam almış ki hamurumuz, pürüzsüz. Kesinlikle güzel sonuç almak istiyorsanız yaptığınız böreklerde hamurunu uzun süre yoğurun. Hamur kendini toparlıyor. Görüyorsunuz bakın içi pürüzsüz. Kesinlikle bu hamur güzel açılacak ve böreği gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen 4 eşit bezeye ayırdım. Şöyle bezelerimi aldım. Üzerini kapatıyorum.
Üzerinin hava almaması gerekiyor. Bir 10 dakika malzemelerimi hazırlayıncaya kadar dinlensin. Malzemelerimi hazırladım. Şöyle tepsime yağlı kağıdımı serdim. Kenara kaldırdım. Burada lor peynirim var. Dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Ben bugün sadece peynir kullanacağım. Öyle tercih ettim. Burada 50 gram tereyağı, 1 çay bardağı da sıvı yağımı, tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü aldım. 1 çay bardağı üzerine sıvı yağımı döktüm. Ilımaya bıraktım. Hemen şöyle hamurumuzu açmaya geçelim. Açmak için burada unumuz hazır. 10 dakika dinlenmesi yeterli gelir. Bu ilk açma aşamasını merdane ile yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Benim elim oklavaya yatkın olduğu için ben oklavayla başladım. Ama bu şekilde merdane ile iyice büyütebilirsiniz. İyice büyüttükten sonra şöyle oklavamıza saralım. Elinizin ağırlığını çok fazla vermeyin. Elinizi üzerinde gezdirmeniz yeterli gelir. Sürekli şöyle saat yönünde. Bakın bu taraftan sardım. Bir taraftan saralım. Bir taraftan açalım. Bu şekilde yufkamız hem yuvarlak olacak hem de bütün kenarları eşit olacak. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz canlar. Hemen şöyle birazcık daha unumuzu şöyle kenarlarına biraz daha fazla serpelim ununu. Büyük oklavamı aldım.
İkinci yufkamı da açtım. Hemen şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan yufkamızı yağladım. Hemen şöyle ilk açtığım yufkamı oklavama sardım. Sofra bezimin üzerine kaldırdım. Şöyle ikinci yufkayı da bunun üzerine şöyle uçlarını birleştirdim. Tekrardan ikinci yufkamı da aynı şekilde tereyağıyla sıvı yağ karışımıyla yağlayacağım. Yağın her yerine gelmesini sağlayın. Bu şekilde böreğimiz tel tel ayrılacak katları. Hemen yağladıktan sonra şöyle şu şekilde hamuru 3'e böldüğünüzü düşünün. Bakın bu orta kısmını 3'e böldüm. Ortayı kesmedim. Ya da bir tatlı tabağı büyüklüğünde düşünün. Daha pratik yapalım. Şöyle bir yemek tabağını kapatalım. Şöyle yemek tabağını kapatalım değerli takipçilerim. Çünkü ortasını kesmememiz gerekiyor. Şöyle önce 4'e, sonra tekrardan 4'e, 8 parçaya ayırmamız gerekiyor. Hemen tabağımızı kaldıralım. Şöyle orta büyüklükte bir yemek tabağımız. Hemen çünkü ortasını kesmememiz gerekiyor. Şöyle bunun çaprazındaki tekrardan iki yufkamızı bu şekilde, inanın tel tel ayrılan harika bir börek oluyor. Şöyle tekrardan bu şekilde katları belirgin, inanın o kadar güzel oluyor ki bir defa deneyin. Evinizin favori böreği olacak. O kadar sizlere iddia ediyorum. Şöyle hemen alt üst ettim. Kenarlarını şöyle düzeltelim. Hemen buradaki iki tane bezemi alıyorum. Tekrardan dağınıklık çıkarmaya hiç gerek yok. Tabağıma bu şekilde üzerini kapatıyorum poşetle. Bu bir 10 dakika şunları açıncaya kadar şu iki yufkamızı bu dinlene dursun. Aynı işlemi tekrardan iki yufkamıza yapacağım.
Hemen ikinci yufkamızı da şöyle aynı işlemi uyguladım. Önceden açtığım yufkamı alıyorum. Bunu yapıncaya kadar bu biraz daha dinlensin. Hemen merdane yardımıyla şöyle inceltiyoruz. Şöyle hafifçe un serpelim. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki kesinlikle yapışmaz ama gene de riske atmayalım. Çok az ununu serpelim altına. İnanın katmer kat kat ayrılan katmer börek olacak kesinlikle. Muhteşem oluyor. Görüyorsunuz o kadar güzel ki hamurumuzun kıvamı. Kesinlikle güzel bir börek olacak. Bu şekilde hamurumu açtım. Hemen şöyle önce 4'e, sonra toplamda 8 parçaya böleceğim. Önce 4'e, sonra 4 parçanın aralarını keseceğim. Sonra da şu şekilde şöyle görüntüsü gerçekten harika oluyor.
Yarıya kadar keseceğim. Bakın bu şekilde. Ta ucundan kesmiyorum. Ucunu da parçalamıyorum. Gerçekten şekli harika oluyor. Günlerinize, kahvaltı sofralarınıza muhteşem bir börek oluyor. Lezzeti kadar görüntüsünün de güzel olması gerekiyor, sunumunun da. Hemen şöyle peynirimizi dökelim. Bolca dökelim peynirimizi. Hemen sarmaya başlayalım. Şöyle birleştirelim uçlarını. Uçlarını önce kapatalım ki peynirimiz dışarıya taşmasın. Şöyle görüyorsunuz, gerçekten şekli muhteşem. Elimden geldiği kadar detaylı çekmeye çalışıyorum videolarıma. İnşallah sizleri sıkmıyorumdur. İnşallah beğenirsiniz, denersiniz. Sizlerden yorum bekliyorum. Beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok mutlu edersiniz. Şöyle görüyorsunuz. Kapatalım uçlarını. Bir tepsi böreğimiz bir çırpıda hazır. Bakın görüyorsunuz. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü. Hemen şöyle üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sütümüz, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Üçünü karıştırdığın zaman gerçekten çok parlak oluyor. Böreklerimizin üzeri çok güzel oluyor. Her yerine gelecek şekilde üzerine sürelim.
Fırınımızı 180 dereceye açtım. Önceden ısıttığım sıcak fırınıma böreklerimi göndereceğim. Alt üst ayarda, fanlı ayarda 180 derecede önceden ısıttığım sıcak fırınıma göndereceğim böreklerimi. Güzelce pişinceye kadar zaman veremiyorum çünkü herkesin fırını farklı. Herkes kendisi fırının ayarını bilir. Alt üst ayarda güzelce, altı üstü güzelce pişinceye kadar böreklerimizi pişirelim. Hemen sıcak fırınımıza gönderiyorum. Değerli bacılarım, kardeşlerim, şöyle böreğimiz hazır. Gerçekten harika. Hemen şöyle doku testine geçelim. Kat aralıkları belirgin. Pul pul dökülen harika bir börek. Kesinlikle denemenizi bak tavsiye ediyorum. Şöyle gerçekten güzel bir börek. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Altı üstü güzelce kızarmış. Katları belirgin. İnşallah denersiniz canlar. Bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Videolarımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.